Merhaba arkadaşlar. Zıp zıp tavşan oyunumuz. İşte burada biri yazıyor, görüyorsunuz. O kadarını anlatıyoruz. Annemin tavşanı sarı renk, benimkisi mavi. Kartlarımızı çekince oyuna başlıyoruz. Oyun başladı. Bir sayısı.
Bakalım bana ne geliyor? Bir. Devam.
Bir.
Hızlı hızlı hızlı. Havuç. Çevirdim. Sen de. Kaç? 3 mü geldi? Oo.
Seninkisini aldım yani.
<laughs> 1, 2, 3. Bana 1 geldi. Devam.
Ben.
Bana 1 geldi. Bakalım.
Bana iki.
Kaan 1 gelirse düşersin. <laughs> 1, 2. Uhu! Güle güle. Havuç. Sıra sende. 1, 2. Oo, 1, 2, 3. Kaan ben galiba havuca ulaşacağım. 1, 2. 2 geldi anneciğim sana.
Hep bana iki geliyor bu sefer de.
Ay pardon. Havuç. Evet. Havuç. Güzel. 1. Devam et. Havuç beni düşürme sakın. <laughs>
Oraya gelirsen sen buraya gelirsen düşersin.
1. Hem de nasıl? Başa dönerim o zaman.
Ne?
O zaman başa dönmek zorunda kalırım. 1.
İlk havuç.
Havuç, havuç, havuç. Hemen karıştırıyorum.
Havuç çıkmadı. Ama ilk havuç çıkmasaydı ne olurdu bilemem.
Çekiniz Kaan Tezcan. Bir tane çekersen sevinirim. Bir geldi. Havuç. Evet. Neyse ki arkada çukur. Ve bir. Sence kim yenecek?
Sen gibi gözüküyor.
Belli olmaz yine de.
<laughs>
Aa, önümde bir çukur açtın. Bir. Sıra sende. 3. Oo. 2. 3.
Bir, iki, üç.
Yaklaştın bana. 1.
Bir. Buraya gelirsen böyle çıkarsın düşersin.
Havuç, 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 havuç. Kapattım önümü. Sıra sende. 1. 1, 2. 1, 2. Aramızda sadece bir basamak fark kaldı.
<laughs>
2.
Kendinin önünde bir delik var. 1, 2. 2 gelirse bay bay sana. 3, 1, 2, 3. Şanslısın Kaan. 1, 2. Havuç. Evet.
Düştüğüm yer açıldı.
Havuç. Sıra sende. Hemen bakalım.
Bu sefer Aşkım yenecek demek.
Bakalım. Çek bakalım. 1. 1. Havuç. Ay Kaan, beni düşürdün sandım. 1. Artık ben galiba havuca ulaşmak üzereyim. 1, 2, 3. Bana çok yaklaştın. Ve 1. Havuçtayım. Ben kazandım.